Muhterem hocam, yine şeytan özellikle ben tarikata girersem, tarikatta eğer bir daha günah işlersem bunun vebalini alamam şeklinde ve vebali çok büyüktür şeklinde birçok görüşler var muhterem hocam. Gerçekten doğru mudur bu?
Bir kere doğru değil. Ben tarikata girersem, tarikata girmediği takdirde zaten her saniye kaybediyor. Çünkü insanlar Kur'an-ı Kerim bütün insanlara Allah Teala farz kılmış. Kadın olsa erkek olsun farz kılmış. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyen kişi Kur'an-ı Kerim'den muaf olamıyor. 15 yaşından itibaren Allah'ın üzerimize farz kıldığı bu kitabı şartlar ne olursa olsun öğrenmek durumundayız. Eğer kişi Kur'an'daki İslam'ı yaşayamazsa ne bu dünyada mutlu olabilir, ne ölüm sonrası hayatta huzur ve saadeti yaşayabilir. Dolayısıyla her halükarda Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek durumunda, öğrenebilmesi için de mutlaka mürşidine ulaşması lazım. Ben tarikata girersem, görevlerini yerine getirmesem çok daha fazla kayba uğrarım. Tam tersi. Yani şeytanın korkunç bir tuzağıyla karşı karşıyayız. Bu şeytanca bir söz. Şeytanca söz olduğu için onun söylediklerinin tersini yapmak durumundayız. Ne diyor? Tarikata girmediği takdirde her saniye zikretmediği için kaybediyor. Ama tarikata girerse yaptığı zikir miktarınca kazanır. Şeytan ne diyor? Şeytan diyor ki tarikata girersen ya bazı görevlerini yapmazsan ne olur? Şeytan bunu ona kabul ettirmek suretiyle tarikata girdiği zaman Allah'ın fazl-ı keremi, mürşidin himmetini o kişinin almaması için bu tuzakları kuruyor ki zaten girdiği zaman otomatikmen mürşidin himmetini, duasını alır. Allah'ın yardımını alır. Ve kişi de kendisine düşen gayreti gösterdiği takdirde katlı oranda Allah'ın yardımını alır ki girmeyen kişi bunların hepsinden mahrum olur ve her saniye her anda kaybeder, derecet kaybeder. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Devrim